Hello hello, herkese merhaba, nasılsınız?
Selamlar. Gözlük de takmadım.
Ben de takmadım, bakamıyorum.
Bakamıyorum ben de. Şöyle bakayım.
Umarım iyisinizdir. Çok böyle eğlenceli bir yere geldik ama tabii bunun detaylarını size Buğra anlatır. Çünkü Buğra'nın konusu ve ama senin yaptığın işin konusu olduğu için Hot Bins'e geldik.
Neden? Hiç benim konum değil.
Burada Amazon'un return ürünleri satılıyor ve her gün ayrı bir fiyat.
Çünkü buraya perşembe günleri yeni envanter geliyor. Sadece Amazon değil ama tabii ki ürünlerin yüzde doksanı Amazon'un iade olan ürünleri, açılmış fakat kullanılmamış ürünlerin var içeride. yüzde doksanı Amazon ama bu eBay'den de geliyor olabilir. Farklı marketlerden de geliyor olabilir. Bunları satan, burada liquidation diyorlar. Farklı bunları satan, böyle paletli olarak satan depolar var. Onlardan alıyorlar, topluyorlar burası. Bu Amerika'nın birçok yerine açıldı artık. Perşembe günü yeni envanter geldiği için en pahalı cuma günü. Cuma günleri on iki dolar.
Biz de en pahalıya gelmişiz.
Cumartesi günleri o müdürüyle konuştum. Müdür dedi ki güzel envanter görmek istiyorsanız cuma günü gelin. Cuma sabahı çekim yapın dedi. Zaten içerisi ana baba günü. Felaket kalabalık. Cuma günü on iki dolar, cumartesi günü on dolar, pazar günü sekiz dolar, pazartesi altı dolar, salı dört dolar, çarşamba günü her şey iki dolar.
sekiz, iki dolar.
Çünkü çarşamba gününe kadar çok fazla bir şey kalmıyor muhtemelen.
Bu arada arkadaşlar biz bu videoyu çekiyoruz. Bu video ne zaman yayınlanır bilmiyorum ama çektiğimiz gün Buğra'nın doğum günü. Happy birthday to you.
Allah'ım.
<laughs> Kocam iyi ki doğdun.
on altı Ağustos.
İyi ki varsın.
Ee, yine bir doğum günü, yine Ceyda beni video çektiriyor. Yine e, böyle o en son doğum günü videomu izlemediyseniz muhakkak izleyin. Amerika'da bedava alınabilecek, doğum günlerinizde alınabilecek yerleri gezdik.
Ama bu sefer yapmadım yine. İkinci bir turunu yapmadım.
Teşekkür ederim. Bu sefer de yine böyle bir ucuzluk marketi geziyorum. Yani sen bana burada hediye alacaksın herhalde bugün on iki dolarlık. Ucuza kapatacaksın gibi geliyor bana. O yüzden geldik gibi geliyor.
<laughs> Evet. Aa dur, sular var şurada. Terliklerim var.
Arkadaşlar bu arada videoya başlamadan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu ara biraz fazla market çektik ve e, tabii ki ülkemizdeki yaşanan pahalılıktan haberimiz var. Biz de Türkiye'yi buradan daha çok takip ediyoruz orada yaşamamamıza rağmen. Bu tip videoları çektiğimiz zaman şöyle gibi hissediyorum. Sanki bakın burada bu ucuz, Türkiye'de pahalı gibi.
Evet.
Bazı gelen yorumlar da o yönde. Bu yaşanan pahalılığı kimsenin gözüne sokma gibi bir tabii ki niyetimiz yok. Çok da üzülüyoruz. Hayat pahalı olduğu için herkesin hayat kalitesinin düştüğünün farkındayız. Bu arada Amerika'da da hayat çok pahalandı. Eskisi gibi değil. Türkiye kadar bir artış olmadı. Enflasyon yok ama burada da hayat çok pahalı. Biz bu videoları gelen yorumlarda siz istediğiniz için çekiyoruz. O yani market videoları istediğiniz için, yoksa bakın burada bu kıyma bu kadar, orada bu kadar falan asla böyle bir niyetimiz olamaz. Kim, kimseyi de böyle bu şekilde üzme niyetimiz de olamaz. Biz de emin olun orada yaşamamamıza rağmen, o pahalılıktan etkilenmemize, etkilenmememize rağmen çok üzülerek takip ediyoruz. İnşallah bir an evvel tüm dünyada her şey, ülkemizde öncelikle ama tüm dünyada bir an evvel her şey hızlı bir şekilde gelişir.
Ben, ben de bir şey eklemek istiyorum. Bir de hani bazen yorumlarda görüyorum işte sürekli aman bir dolar diyorsunuz, beş dolar diyorsunuz ya da da ucuzluk yerindesiniz diyorsunuz. Ama evet diyorsun yani evet hani buralara da gidiyoruz ama tabii normal gittiğimiz, alışveriş yaptığımız yerler de var ya da yaşadığımız restoranlar, gezdiğimiz yerler.
Ben de diyorum bu arada. <laughs> Ben de aynı yorumu yapıyorum sana.
Ama insanlar Amerika'daki ucuz olan ya da ucuza alınabilecek şeyleri merak ediyor, marketleri merak ediyor ve bu yönde çok istiyorlar ve biz de bu yönde çekiyoruz videolarımızı. Seyahat videosu istiyorlar, seyahat videosu çekiyoruz. Aa yok siz gidin market çekin biz onları merak ediyoruz diye tepkiler geliyor. Sizlerin doğrultusunda Amerika'ya geldiğinizde İlla her şeyi lüks yaşamayıp uyguna da yaşayabileceğiniz şeyleri de gösteriyoruz size.
Eda içerisi inanılmaz kalabalık. Girebilecek misin?
İşte şu an mesela çok utanıyorum. Çünkü aşırı derece kalabalık. Arabadan gördüm.
Gerçekten çok kalabalık. Hadi bakalım. Bak zaten burada fiyatlar yazıyor. Hangi gün kaç para oldu yazıyor. Perşembe günleri dediğim gibi yeni envanter geldiği için perşembe günleri kapalı. Hadi geç bakalım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben dolanayım. Sen kendi kendini çek.
Müdürden izin aldım.
<laughs>
O yüzden rahat rahat çekim yapabiliriz. Utanmana gerek yok. Sadece insanlara çok suratlarını çekme dedi. Ben de zaten insanlarla bizim işimiz yok dedim.
Aa, müzik var. Nasıl çekeceksin?
Eyvah. Çekeriz, önemli değil. Sen kalabalığa bak, sen onu boş ver.
Oo, bir alana bir bedavaymış.
Bir alana bir bedava diyor. Nasıl oluyor? Masaüstü fırını. Mesela doksan dolara tencere takımı var.
Bu Costco'da galiba yanılmıyorsam yüz seksen dolarla iki yüz dolar arası gibi bir şey bu set. Burada işte doksan dolara satılıyor.
Evet. Mesela burada kırk dolara var.
Ama ben şimdi diyeceğim on iki dolardı. Her şey. Hani, hani her şey.
Ama değiştirmişler, öyle değil demek ki artık. Evet, sepetini bırakma. Ne bakayım?
Bak on iki dolara Ninja Turtle.
Mesela pahalı bence bu. En son on dört dolara satılmaya çalışılmış zaten.
Evet. Evet, zaten en son o fiyata satılmaya çalışmış. Burada on iki dolar, iki dolar daha ucuza alınıyor. Bence gel şu arka...
Böyle bir doktor seti var mesela. Amazon Return işte bak yazıyor burada.
Bunlar elli dolar, seksen dolar oluyor. O civarda oluyor fiyatları. Şu an on iki dolar. Aslında
Bak bu mesela çok pahalı. on iki dolar pahalı bence bunun için. Zaten bu fiyatlarda.
pahalı, evet. Onu T J Maxx'lerde bulabilirsiniz.
Ceyda buna sahip çıkmazsan alıp götürürler. Ya da bir şey at içine sanki varmış gibi olsun.
Bu, bakın bu olabilir. Bu uygun. Annelerin süt sağmak için kullandığı makine. Bu uygun olabilir.
O çok uygun, evet.
Hatırlıyor musun? Sana şey dedim. Poşet organizasyonu alacaktım.
Evet doğru.
Zipler. Bakıyordum da fiyatlarına. Bak otuz dolar falandı fiyatları. Şimdi on iki dolar.
Evet. Aç bakalım ama nasıl bir şeymiş.
Bir açalım. Açabiliyor muyuz? Bence açamıyoruz.
Açabiliyoruz tabii ki. Açabiliyoruz tabii ki. Bambu.
Evet, bu normalde otuz dolar. Amazon'dan yeni baktım hatta.
Evet. on iki dolar bana çok uygun.
yirmi altı dolarla. Evet, bunu alalım on iki dolara.
Ziplaklarınızı farklı farklı boylarda koyuyorsunuz. Mutfak poşetlerine saklıyorsunuz.
Evet, dağılmıyor en azından. Bir organize oluyor. Şu an hayır, dolapta yerim var.
Şimdi dolapta bir de ona yer lazım değil mi?
Bak böyle ışıklar var burada.
Bu da ucuz mesela. Voleybol neti. Cam konteyner.
Cam konteyner. Ama kaç tane var görmüyorum.
Beşli.
Beşli biraz fazla. Bana da böyle yerlerde kaşıntı geliyor.
Bunlar, bunlar zaten bu bunlar zaten ne olduğunu bilmeden kiloyla alıyorlar veya palet ölçüsüyle alıyorlar. Bir palet bu kadar diyorlar. Alıyorlar içinde ne olduğunu bilmeden. Tabii ki bu işin mantığı paletle çok ucuza aldıkları için dediğim gibi biraz evvel ürünlerin birçoğunun bunlara maliyeti üç beş dolar arasıdır. Belki daha da azdır. Bazı ürünler ya belki buradaki ürünlerin yüzde yirmisi on iki doların üstünde değerdedir. Geri kalan hepsi zaten on iki doların altındaki ürünler. Oradan da gerçek parayı kazanıyorlar. Siz geliyorsunuz araştırırken belki de hiç ihtiyacınız olmayan bir şeyi A on iki dolar, A beş dolar, A altı dolar diye ucuz geldiği için o anda alıyorsunuz. Ve dükkan gerçekten çok kalabalık. Bu kalabalıkta sürümden güzel para kazanıyorlar. Doğru bir mantık.
Tişörtler, kıyafetler de var.
Mesela burada şimdi resimler var. Bunlar on iki dolar mı? Bunlar da mı on iki dolar? Çok pahalı on iki dolar için bunlar.
Hayır, bazen üzerinde yazmıyor. Bazen üzerinde mesela beş dolar yazıyor.
Hmm, tamam. Çünkü on iki dolar fazla bunlara.
Ee, altı dolar yazıyor bazı şeylerin.
Ayakkabılar var mesela burada bak.
Şimdi bu on iki dolarsa bu fazla çünkü bu temiz zaten. Bu on iki dolara satılıyorsa ben bunu biliyorum. Bu T J Maxx'te altı dolar.
Alışveriş deyince de Ceyda.
<laughs> Alışveriş deyince de ben.
Amerika'da alışveriş. Bak oyuncaklar var.
Ne var? Az mı var?
Mümkün olduğu kadar kalabalık olmayan reyonlara gitmeye çalışıyoruz ki insanları rahatsız etmeyelim diye.
İşte böyle Amazon'dan alınmış, return edilmiş.
Bu nasıl terlik böyle bak. Burada böyle bir şey.
Masaj mı yapıyor? Ne yapıyor?
Ne bileyim ben. Ben de elliyorum. Giyilmiş mi acaba?
Ben de kaşınıyorum.
Ceyda ben seni biraz önden falan da çekeyim. Bak burada oyuncak var mesela. Kaç bu şimdi bunlar normalde mesela bu tip şeyler?
Evet bak. yirmi dört dolar, yirmi dolar arası değişiyor. Bazı bebekler yine on sekiz dolar falan alıyor. Bu da güzel böyle deniz kızlı.
Köpük çıkartıyormuş.
Köpük çıkartıyormuş.
Bak araba var burada bir tane. Bunların fiyatları fena değil bence on iki dolar. Funtech diye bir marka. Bu arada ben de videoyu izleyeceğim. Baktığım markaları dışarıda kaç paraya bulabileceğim merak ediyorum.
Gel ablam gel. <laughs> Telefon case'lerimiz var.
Bunlar pahalı mesela bence on iki dolar için.
Çok da pahalı değil on iki dolara.
Gerçi tabii bugün on iki dolar. Şimdi yarın buraya geldiğinizde bunların hepsi burada olacak. Yarın on dolar, bir gün sonra sekiz dolar, bir gün sonra altı, dört dolara kadar iniyor.
Evet sadece işte on iki, iki dolara kadar iniyor.
Yok iki dolara kadar mı iniyordu yoksa? iki dolara, iki dolara gelip alabiliyorsun işte.
Sadece evet sadece bugünün pahalı olması iyi ürünler geliyor. Tabii iyi ürünler seçiliyor, arada kalıyor.
Daha.
Normal ürünler kalmaya devam ediyor. İyi ürünler alındığı için.
Evet. Yani on iki dolar on iki dolar diyoruz ama on iki dolarcı değil burası. iki dolara kadar iniyor her şey.
Aynen. Ondan sonra eğer geldiğinizde o iki dolara bir şeyler bulursanız iki dolara alıyorsunuz. Belki işte bu yatak örtüsünü on iki dolara almak yerine iki dolara alacaksınız. Ama bu olmayabilir.
Ben bu arada buranın müdürünü öncelikle telefonla aradım. Video çekebilir miyiz diye sordum. Kalabalık bir dükkan olduğunu bildiğim için. Tabii ki dedi ama sabah erken gel. Gerçek ürünler o zaman dedi sıra oluyor sabah dedim. Ama biz sabah işimiz olduğu için gelemedik. Bu saatte geldik yine çok kalabalık. Sabah erkenden büyük ihtimalle bütün ürünler gitmiştir. Burada elektronik ürünler var. Klavye, mouse. Pickleball biliyorsunuz bayağı bir yaşlıların tenisi oldu artık. Onun raketleri. Bu enteresan bir ürün. Ben bunu merak ediyorum. Mutfaklarınızda eğer aspiratör yoksa böyle koyuyorsunuz ve yemeğin kokusunu alıyor. Bu ürünü merak ediyorum gerçekten. Mesela su, bu ucuz mesela bak Brita. Su, su filtresi, musluk suyunu içmek için filtre.
Bu neymiş? iPad kılıfı mı?
iPad Pro o araya kaynamış bence.
Araya karışmış.
Bak unicorn, puzzle. Puzzle için pahalı bence.
Ama kaçlı bir set.
Bu Amerika'da bayılıyorlar böyle şeylere. Direksiyon üzerine kılıf.
<laughs> Alayım mı arabama?
Pahalı. iki dolar olsa <laughs> al.
Aa bakın bu ucuz.
Ucuz evet, kesinlikle ucuz.
Mesela bu ucuz. Biz de almıştık bundan, hatırlıyor musun? Ama bizim masamız olmamıştı.
Olmuş. Eğer şimdi mesela bunu altı dolara falan alıyorsan hele bugün gitmez bence bu. altı dolar falan.
Evet.
Bir gün de iki dolarken gelip Ceyda burayı iki dolar oldu mu nasıl oluyor onu çekmek lazım.
Neler buluyoruz iki dolara ona bakalım.
Aynen.
Böyle bak kaşıntı geliyor bana böyle yerlerde.
E tabi eskimiş bunlar.
Toz.
Tozlu depolarda bekleyen ürünler bunlar.
Toza böyle hafif alerjim olduğu için hemen bak hemen kızarıyorum.
Bunlar çok Ceyda bunlar bunlar devasal depolarda bekliyor. Biz çünkü fuara gittiğimizde anlatayım bir dakika.
Biz, biz bazen Shiptro için fuarları geziyoruz, depoları geziyoruz örnek olmak açısından veya müşterilerimizle beraber fuarlara gidiyoruz. Onlar ya ziyaret ediyoruz ya yeni ürün alıyorlarsa onlar adına gidiyoruz, bazen rica ediyorlar. Fuarlarda bu tip firmalarla çok tanışıyoruz. O kadar devasal depolarda e, bu ürünler saklanıyor ki bu sadece bu işi yapan çok büyük şirketler var. Aslında Amerika'ya yeni gelindiği zaman biraz bütçeyle iş yapılacaksa yapılabilecek işlerden biri bu.
Bu on iki dolara ucuz. Bu on sekiz ile yirmi dolar arası bir şeydi.
Al bunu hediye olarak götürürüz ama şimdi videoyu da çektik, götüremeyiz de artık.
Olmaz.
<laughs>
Ama bak bir şey var o. Aa, bak bunu kendime alayım mı? Zayıflarım böyle. Belime koyarım.
Ne o?
Böyle hula hop.
Bu ne ya? Ha, hula hop değil, çekiyorsun gitgide.
İşte belin küçüldükçe
Küçültüyorsun. İp, ipten küçük, belini küçültüp küçültüyorsun. Biz Talya'ya böyle bir şey almıştık. Kaç para almıştık hatırlar mısınız acaba?
iki doları mı üç doları mı ne almıştım ben onu tarlaya. Ama bak şu su bence çok elli dolarla altmış dolar arası satılıyor.
Bundan bahsediyor. elli dolara falan almışız. Şu anda on iki dolar.
Tabii.
Yarın on dolar.
Ne o?
Açıyorsun. Erkek çocuklar için muhtemelen. Açıyorsun tren yolu.
Aa, çok iyiymiş.
Açıyorsun, içinde trenleri var. Buradan böyle şeyli, menteşeli ikiye açılıyor. Ya aralarda, aralarda çok bakmak lazım.
Tabii.
Mesela bak ne olduğu belli olmayan bir kutu.
Çok incelemek lazım.
Hiç ne olduğu belli değil.
İçine o yüzden açıyorlar zaten çoğu.
Yani çok belli olmayan şey var ne olduğu. Bu ne mesela?
Şey işte e, geçiriyorsun masa altı yerleri sürttürmesin diye.
Tamam. Bak araba camı için mesela.
Talya'nın perdesi var.
Burhan Altıntop perdesi.
<laughs>
Onu çektik mi hiç biz?
Ay görüyor.
Şimdi arabada gösterelim. Konuştuk. Talya'nın arabasında Burhan Altıntop perdesi var. Göstereceğim bugün. Çok seviyor perdesini ama.
Buğra perdeyi aldım çünkü anne güneş geliyor, güneş geliyor. Buğra sürekli perdeyi görünce Burhan Altıntop perdesi taktın diyor.
Yani normal insanlarda böyle perde olur. Ben de kızım böyle bir şey alalım diyorum. İstemiyor şimdi. Bayılıyor perdesine.
Çok güzel çünkü.
Göstereceğim Burhan Altıntop perdesini bugün bu videoda. Al.
Aa dur bir dakika, bir şey gördüm, buraya gitmek <laughs> zorundayım.
Neymiş o?
Böyle bir şey, dur bir dakika. Demin bir tane çocuğun elinde gördüm bunu. Güzelse belki alırım Talya'ya. Aa, beslenme çantası.
Gerek yok. Çok oyuncaklı hayatım. Şu falan şey yani bu çatal bıçak bilmiyoruz.
Evet. Plastik, evet.
Biz genelde çünkü bunu plastik çatal bıçağı var Talya'nın fakat şeyden, sebzeden meyveden yapılmış böyle şeyden, malzemesi plastik değil.
Belli. Aynen.
Öyle yediriyoruz. Bu
Bir de bilmiyorum bunu. Bir de bir tane yemek taşıyacağım, bunu mu valiz gibi taşıyacağım yanımda?
hayır.
Ben hani içinden böyle bir oyuncak farklı bir şey çıkıyor zannettim. Ne dedim bir daha söyle.
Diyor. Al çek dedi, biraz video neşelensin dedim. Çekeceğim.
Aynen, videoya sen enerji veriyorsun.
<laughs>
<laughs> Şu tepelere çıkıp Buğra
Ya şimdi öyle dediğim için e, yapamıyorum hiçbir şey.
her şey yapsana. Ee, ben çok severdim, çok eğlenirim. Pazara gidersin böyle çarşamba, perşembe pazarına. Beyefendiler böyle tezgahlara çıkar, gel abla gel diye bir şey yapardı. Sen de burada yapsana.
Bak.
Ceket, kazak, dönük yirmi beş oldu abla.
Suluk var. Aman Allah, her şeyi yıktım yıktım dağıttım her şeyi.
Ne yapıyorsun Buğra?
Atacaklar beni dükkandan.
Ay, hiç eğlenceli şeyler yapmıyorsun.
Al gel gel, Marvel'in bir şeyi. Muhtemelen bir koleksiyon ürünü.
Ne? Marvel.
Al.
Evet, koleksiyon ürünü.
Öne- önemli midir bilemem. Önemli bir şey mi bilmiyorum. on iki dolar ama. Bilmiyorum.
beş dolarcı da beş dolar. <laughs>
Hı, ne anlamadım pardon.
beş dolarcı da koleksiyon ürünleri var, beş dolar.
Aa gel gel, baston var değişik gel.
Ne bastonu?
Bak.
Bir yandan arabayı bir yandan kamerayı kontrol edemiyorum.
E ben nasıl yapıyordum biraz evvel? Bir saattir bunu sana kaş göz yapıyorum. Bak böyle düşmesin yaşlılar diye şeyli baston.
Alttan destekli.
Alttan destek. Anneannem olsaydı şimdi alırdım anneanneme. Sürekli bunlardan gönderiyordum. İnsanları çekmeyin dediler ama şu dükkanın bir kalabalıklığını şöyle bir genel açıyla bir almak istiyorum. Bak.
Burak, sana melek kanadı alayım mı? Doğum günüm bugün. Sen de bir meleksin.
Aa, evet. <laughs> Teşekkür ederim. Kettle var bak.
Kettle'ın rengi muhteşem.
Merak etme. Mesela dörtlü makas var.
Yastık var bak.
Biz makası kaça aldık Talya'ya Target'tan ama çocuk makası değil gerçi bu.
Hatırlamıyorum. iki dolara mı öyle bir şey aldık. Tuvalet var. Çocuğunuzun tuvalet alışkanlığını uygulamak için böyle sifonu ses çıkartıyor. Ya su yok.
Evet.
Sadece efektleri var, ses çıkartıyor.
Ya yanlışlıkla yaparsan olacak?
Nereye?
Bunu da öğren. Ha gel oturak alıyorsun, temizliyorsun tamam.
Bu oturak içine atıp temizliyorsun. Sadece hani
Unuttum ya o günleri. Ya diyorum yanlışlıkla yaparsan ne olacak?
gerçek hani tuvalete yapıyormuş gibi hissiyatı olsun diye çocuklara alıştırmalık.
Ceyda bak, hızlı yemek yiyen köpeğiniz varsa böyle bir şey alıyorsunuz. Köpek vurdukça yemekler aşağıya düşüyor.
Hı.
Yavaş yavaş yemek yiyor.
Bizim bizim minik bunu, bak dünya yerdi. Dünya hayatta olsaydı dünya onu yapardı. Bizim minik onu keşfedene kadar <laughs> açlıktan ölür.
Açlıktan ölür. <laughs>
Sırt çantası.
Bak bu güzelmiş.
Boyama o.
Ama basıyorsun sonrasında bahçene koyuyorsun, boyuyorsun. Sen böyle bir şey yapmıştın hatırlıyor musun eskiden eski evde?
Evet, yapıyordum böyle şeyler. Şimdi Talya'ya yaptırıyorum arada. Talya seviyor boyamayı. Zaten o yüzden iki dolara kalıyor şu, şu tip şeyler. Herkes buraya gelip on iki dolara alabileceğinin en iyisini almaya çalışıyor. İşte elektronik eşya olsun, işte daha para edecek şeyler ama kimse gelip de şuna on iki dolar vermiyor. Çünkü başka bir yerde bu zaten normalde de üç dört dolara bulabileceğiniz şeyler var. Ama son gün bence geliyor herkes iki dolar ne varsa topluyor götürüyor.
Bak ucuzmuş mesela.
Evet.
Vay, su tabancası var bak, inanılmaz. Bayağı pilli milli, elektrikli. Kim bilir nasıl atıyordur. Talya biraz büyüseydi onu alırdım da şimdi bizi mahveder evin içinde.
Çocuğu bir ona alıştırmadığımız kalmıştı. Onu da alıştıralım.
Şunlardan çok almışlar. Bu süt köpürtücü kahve için çok almışlar. Her reyonda mutlaka var.
Bizde de. Bu ne acaba? Bu dalgıç kostümü.
Bak hiç ne olduğu belli olmayan bir kutu. Açalım bakalım neymiş.
Kutunda ne hissediyorsun?
Kutumda hiçbir şey hissetmiyorum. Bakalım ne.
Ama böyle açmak da acaba doğru mu? Ama doğru. Bilmediğim şeyi niye alayım?
Bilmediğim şey nasıl alacağım ki? Bir de inanılmaz bir şey çıkarmış şu anda. Heyecanlı bekleyiş. Ben sana söyleyeyim, bir iki tane böyle değişik kutu açalım bence.
Ne çıktı? O ne ya?
Spor aleti. Hani şöyle şöyle gidiyorsun geliyorsun ya karın için.
Ha, anladım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Mesaj mı bu? Bana bir me- bu bana bir mesaj mı acaba?
Ne yapıyorsun? Bak Allah e, evrenden sana bir mesaj var gerçekten.
Böyle kollarını koyup böyle yapıyorsun. Bu bir bu bana bir mesaj.
Geldin şu kadar kutunun içinden spor şeyi açtın.
Şimdi bir tane daha. Kendim bu arada depoda bize de ürünler böyle geliyor Shiptro'ya. Kendimi depoda hissediyorum şu anda. Ne olduğunu bilmeden kutuları açıyoruz.
Yarısı açık burada. Böyle plastik kutu. Açmayayım hepsini, dağılmasın.
Evet, dağılmasın onlar. Şunu açsana.
Dur, bunu bir aç. Bak güzel bir kutu. Fakilo diyor.
Ha, ona gittim fakülyo diye bakacaktım da.
Fakilo bakalım neymiş bu fakilo.
Kesin bir bardaktır. Bir yanda da bir tane teyze var bize farklı farklı bakıyor.
Merhaba diyecek şimdi.
Evet, o da olabilir her an.
Her yerde Türkçe konuşuluyor şu anda. Bayağı burası Almanya gibi oldu artık. Eskiden bu kadar fazla Türk yoktu. Özellikle Boca Raton ve Florida genel olarak. Şimdi artık her yerde Türkçe duyuyoruz.
Maske mi?
Burun mu? Aa şey bu. Mbappe'nin Avrupa Kupası'na taktığı maske. Burnunu korumak için. Burun korumacısı sporlar, sporcular için.
Ben bunu merak ediyorum. Bence bu çok güzel bir şey çıkacak.
Bu mu? Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bir parçaymış. Evet, açıyorum.
Aç.
Bir bak, keşke bir
Aslında çok mantıklı bir iş kurmuş bunu kuran kişi.
keşke bir çakıyla makasla gelseydim ya.
Ellerim acayip tozlandı. Oo, bu ne ya?
Bu ne ya? Bayağı açtım. Ta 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 tam ters açtım.
Ne bu ya?
Sinek.
Sinek. Ha, içine sinekleri alıyor.
Yakıyorsun, sinekler aşağıdan giriyor bir yerden. Muhtemelen tatlı bir şey koyuyor. Sinekleri alıyor, sinekleri öldürüyor. İçinde kalıyor sinekler. Ve bunu izliyorsun yani canice.
Ay gereksiz.
Yani sinek de olsa bir hayvanın ölümünü izlemek pek normal bir şey değil yani.
Sinek ilaçları var, sıkalım üstümüze.
Evet. Bu böyle bunu bunu bir festival haline getirmek <laughs> çok hoş bir şey değil yani. Bir tane daha açıyorum hadi. Ondan sonra bitirelim işi.
Hadi aç.
Gezmeye devam edelim. Mystery Box. Bazen bu Mystery Box videoları da çekebiliriz biliyor musun? Eve böyle bilmeden sipariş verip bir şeyler var mı acaba? Bu ne?
E, bilmeden nasıl veriyorsun sipariş? Sonuçta görüyorsun verdiğinde.
Tolgalar bilir.
Ha evet.
Plexi böyle bir kutu gibi bir şey.
Ben de açacağım.
Aç.
Hemen kıskandı.
Aç bakalım.
Başka bir yerden açalım gel.
Tamam gel. Aç.
Aa dur. Bak bunu açalım. Belki kullanabiliriz eğer güzel bir şey çıkarsa. Tekneye koyarız. Teknenin minderlerine koyarız.
Dikkat et ellerine.
Kapatırız.
Al anahtar vereyim sana istiyorsan. Anahtarla cırt cırtla. Bırak orada da anahtar, anahtarımızı da alsınlar.
Aa bu şey ya. Okey okey olmaz bu. Ben şey zannettim.
Yastık kılıfı.
Yastık kılıfıymış. Koruyucu zannettim. Bir de şunu açacağım. Bari değecek bir şey çıksın içinden. Bu kadar uğraştım. Bunun için, bunun için mi uğraştım ben?
O ne ya?
Bu ne?
Bu bir şeyi böyle vakumlamışlar. Of.
yirmi dört saat içinde kendine geliyormuş.
Açıyorsun. Köpek yatağı.
Köpek yatağı.
Artık lojistikten kazanmak için yataklar vakum gönderdiklerinden dolayı böyle. Bak burada bir oyun var. Aa bu çok iyiymiş ya.
Ne o?
Bak top böyle suyla yükseliyor.
Ha.
Beyzbol sopasıyla vuruyorsun sonra.
Ama on iki dolar etmez.
Etmez tabii canım.
Bak böyle bir tane çanta buldum. Ama üstünde zaten şey yazıyor. Muhtemelen yemek çantası ve içine lunchbox'ı var. Evet bak su matarası bu şekilde.
Ne şekilde? Aç bakalım bir iki tane daha kutu.
Açalım.
Bu neymiş?
Ha, çadır bak, beach için. Böyle çadır kuruyorsun. Gölgede oturmak için.
Bak, bak bunun fiyatı fena değil işte.
on iki dolar bu, evet bu iyiymiş.
Bak bu ucuz. Bu çok ucuz ama bunu da kurmak murmak o kadar zor ki ya.
Aslında
Bununla mı uğraşacağım? Bir içe gittim inşaat mı yapacağım orada?
bak
Şuraya bak ya.
evde bahçeyi mi alıp kursak bir alana böyle çocuk ha, uçar gider rüzgarda.
Neden? E, yırtılır gider o. Ne olacak ki onun kumaşından ne olacak? Onunla mı uğraşacağım
O da kaldı. Bu neymiş sence? Evin anahtarını da mahvettik yani sürekli. Ben de eve gelen <laughs> kolileri bunu açıyorum. En yakınımda o oluyor.
Bir tane bıçak koyayım oraya bari.
Bu alınabilir biliyor musun?
Neden?
Çünkü okulda parti yapıyorsun, çantalar hazırlıyorsun ya çocuklara.
Evet.
Onların şeysi.
Ha, çocuk hediyesi mi?
Çocuk hediyesi bak. Alıyoruz ya çocuklara. O bak ataçlar gördün mü? Bak kalemler, bak bu mantıklı bir kutu. Gerçekten mantıklı. Yani şöyle söyleyeyim. Burada okullarda çocuklara doğum günü yaptığınız zaman sınıfına götürüyorsunuz. Sınıfında on çocuk varsa böyle küçük küçük çantalar hazırlıyorsunuz. İşte içine çikolata koyabilirsiniz. Böyle küçük oyuncaklar satılıyor. Onlardan koyabilirsiniz. İşte kalem, defterdi. Bu tip şeyler için. Ya da bazen okuldan belli günler var, işte yılbaşı, işte buranın belli bayramları, tatillerinde çocuklara böyle şey hazırlıyorsunuz. Çantalar sınıftakilere. Hocalar da onları daha sonra çocuklara takdim ediyor. Bu o kutulardan biri. Aslında çok mantıklı bir kutu.
Burada böyle mutfak eşyaları var. Bunlar aa, cammış. Plastik zannettim ben.
Bak paten var.
Düzgün bir patense on iki dolar için çok ucuz.
Hmm, çok güzel.
Al şimdiden Talya on beş yaşında ya.
Alayım mı?
<laughs> Hayır tabii ki ya. Ne kadar çocuk bunu giyene kadar bu evinde evde kaybolur zaten. Kaybederiz bunu. on kere falan evden taşınırız Talya.
Evet, biraz büyük.
<laughs>
Küçük olsaydı alırdım Talya'ya.
Bak köpek için merdiven.
Bizimkinin merdiveni var. Biz minik bizle yattığı için merdiveni var. Bazı gece merdivenden yuvarlanıyor her gece. O böyle merdivenden tuvalete inerken sürekli kalkıyorum.
Ben de dinliyorum. Tık tık ses duyuyorum. Buna düştüm düşecek mi diye dinliyorum.
Evet. Düştü mü düşecek mi diye bakıyorum. Aa bak böyle şey var. Benim guinea piglerim vardı. Ne yazık ki onları kaybettim. E, o zaman onların kafesi böyleydi. Hem rahattı hem de kocamandı. Ben bir de böyle iki tane almıştım. Bayağı evde e, boydan boya e, rahat bir hayatları vardı hayvancıklarımın.
Guinea pigler bizden daha rahat yaşıyordu evde.
Ama ömürleri yetmedi daha fazla. E ne yapıyoruz? Bu, bu video bu kadar aslında.
Bu kadar işte. Burada ısıtıcılı battaniye var. New York'ta bir adrese gidip adam herhalde hiç açmadan iade etti kutuyu. Hiç kullanılmıyor. Belki bazen götüren U P S taşıyorsa, FedEx taşıyorsa yolda kayboldu belki. Kedilere lazer oyunu. Lazer çıkartıyor gözünden, kedileri oyalıyor evde. Evet hadi çıkalım bakalım.
Bir yemeğe gidelim mi kahvaltıya?
Gidelim hadi.
Ya da sabah çok erken çekiyoruz videoyu.
Evet buranın müdürüyle de arkadaş oldum artık.
<laughs>
Ona göre Ceyda. <laughs> Çok yüksek yerlerde arkadaşlarım var.
Gelir ürün alırız.
Buranın müdürüyle kanka oldum bu video sayesinde.
Sabah Talya'yı bıraktım okula. Onu bırakmak için evden yedide çıkıyorum. Altı buçukta kalkıyor hanımefendi.
Gözlüğümü yine böyle.
Ben de altıda. Şimdi e, kahvaltı etmeden geldik, çektik. Bir kahvaltı etmeye gidelim.
Gidelim havayı göstereyim.
Belki orayı da çekeriz ya.
Hava, hava da çok kötü. Felaket bir hava var.
Havalarda.
Florida'da yaz. Burası tropik iklim olduğu için genelde kışın hava çok daha güzel oluyor.
Hemen elim.
Yazın böyle her gün bir saatte olsa yağmur yağıyor. Ee, güzel bir şey. Yağ, yağmur yağdığı için de her yer yemyeşil, yoksa her şey kurur. Çok kurak bir iklim olur. O yüzden yağması da güzel bir şey aslında. Talya'nın Burhan Altıntop perdesini göstereceğim.
Böyle çekiştiriyorsunuz bu şekilde.
Kızımın Burhan Altıntop perdesi. Bayılıyor buna. Böyle açıyor. Buradan altından bakıyor falan bazen. Ya da buradan açıyor kendisi perdesini. Bayağı normal ev gibi <laughs> arabada perdesi var. <laughs>
Beni de çek bugün böyle merak edenlere.
Benim kıyafetimi merak etmiyorlar mı? Benim kıyafetlerimde özel bir şey olmuyor genelde.
Gömlek, şort.
Gömlek, şort. Genelde de ben sadece mavi gömlek giyerim. Bazen beyaz giyerim ama bütün gömleklerim mavidir benim genelde.
Ve çizgili seviyorsun.
Mavi ve çizgili de severim ama genel yani mavi olması en önemlisi.
Kareli çizgili.
Onun dışında yani öyle çok fazla renkli gömlek giymem ama arada bir pembe de giyiyorum gerçi artık.
Evet.
Evet, her neyse.
Her neyse. Bir gün kombin videosu çekelim.
Çekelim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Belki kahvaltıcıda kapatırız.
Bakarız.
Hoşçakalın.
Çok yorgunum. Bye bye.
Evet, biz kahvaltı yapmaktan vazgeçtik. Kahve içelim dedik. <laughs> Zaten ikimiz de çok böyle kahvaltı insanı değiliz. Çok da sevmiyoruz. Zaten yine şimdi beni eve bırakacak. İki saat sonra tekrar gelip beni evden alacak. Bugün birazcık yoğun bir tempo halindeyiz burayla. Çünkü kendimize bir yeni ev bakacağız. Daha sonra Talya okuldan almaya gideceğiz. Yeni ev baktığımızda, eğer yeni eve taşındığımızda taşınma videosu zaten gelir ama bu uzun sürecek.
Ama taşınmak için bakmıyoruz. Yani taşınmak için bakmıyoruz da taşınacağız diye bir şey yok.
Evet, taşınmayı düşünüyoruz. O yüzden de araştırmaya başladık. Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Bizi takip etmeyi unutmayın. Bol bol kalpler göndermeyi unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.